Merhaba, ben Sanko Üniversitesi Hastanesi Çocuk Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Kliniğinden Psikolog Gizem Başkılıç Turan. Doğal afetler sonrası oluşan travma çocukluk döneminde rastlanan sıradan streslerden farklıdır. Çocuğun bu duruma zihinsel ya da fiziksel olarak hazırlanması mümkün değildir ve çocukta dehşet hissi uyandırır. Çocuklar doğrudan depreme maruz kalmış, depreme maruz kalanları görmüş ya da depremin sevimsiz ayrıntılarına tekrarlayıcı şekilde aşırı maruz kalmış olabilirler. Buna bağlı olarak deprem sonrası çocuklarda oluşan akut stres tepkileri duygusal, bilişsel ve davranışsal şekilde görülür. Üzüntü, öfke, korku, şaşkınlık ve benzeri duygular ile birlikte sıkıntı verici düşler, depremin hiç bitmeyeceğine dair düşünceler tanımlayabilirler. Doğal afetle ilişkili oluşan fizyolojik belirtiler ise kusma, karın ağrısı, iştah ve uyku düzeninin bozulması şeklinde görülebilir. Yaş dönemlerini ayırdığımızda sıfır altı yaş tepkilerinde ebeveyn yani bakım veren kişiden ayrılmaya aşırı tepki verme en çok rastlanan davranışlardan biridir. Gelişimsel olarak ortaya çıkan diğer tepkiler ise önceki dönem davranışları gösterme yani gerileme, uyku ve yeme düzenindeki değişiklikler, hiperaktivite, oyun içeriği değişiklikleri, aşırı talepkar davranma şeklinde görülmektedir. yedi on iki yaş okul dönemi çocuklarında ise daha çok olay hakkında tekrarlayıcı konuşma, korku, bellek ve dikkatte zayıflama, uyku ve iştah sorunları ile birlikte saldırganlık ve huzursuzluk, bedensel belirtilere aşırı tepki verme, dikkat ve konsantrasyon sorunları ön plana çıkmaktadır. on üç on sekiz yaş ergenlik dönemindeki çocuklar soyut tanımlama, tanımlamalar yapabildiğinden dolayı dünya görüşünde değişiklikler, umutsuzluk duygusu hissetme, geleceğe olan inancın azalması ya da kaybolması gibi daha soyut tanımlamalar yapabilirler. Üzüntü, suçluluk duygusu, kendine acıma, kişiler arası ilişkilerde değişiklik, risk alma, meydan okuma, öfke, kaçınma davranışı ya da saldırgan tutumlar sergileyebilirler. Doğal afetler sonrası oluşan bu ve benzer durumlarda çocukların hissettiklerini tam olarak anladığınızı varsaymayın. Her bireyin aynı düzeyde etkilenmiş olduğunu düşünmeyin. Davranışları hemen bir bozukluk olarak değerlendirmeyin ve yorum yapmaktan kaçının. Her şey iyi olacak veya en azından sen hayattasın gibi basit güvenceler vermeyin. Şunu hissedeceksin, şunu yap gibi ne yapacağını dikte etmeyin. Onların kişisel davranışları veya inançlarıyla ilgili olarak niye bu olayları yaşadıklarını söylemeyin. Tutamayacağınız sözler vermeyin. Çocuklar hemen konuşmak zorunda değiller. Orada olmanız ve onlara temas etmeniz yeterli olacaktır. Yaşadığımız bu zorlu günlerde hepimize geçmiş olsun dileklerimi ileterek aydınlık günler temenni ediyorum.